Merhaba arkadaşlar, İSOFUT kanalına hoş geldiniz. Bugün Gülbahçe'ye geldik, piknik yapıyoruz. Kardeşim İsmail Emir'e kaleci antrenmanları yapacağız. İsmail Emir kaleci olacak. Kameraman Efe olacak ve ben şutları çekeceğim abisi.
Arkadaşlar bu videoya ye, ye, şey ye, yedi yüz like gelirse bunun ikincisini de çekeceğiz değil mi?
yedi yüz like.
Kameraman Efe, şimdi kamerayı al. Ah be, güzel. Bravo kaleci. Bravo kaleci.
Oy.
Bravo kaleci.
Kalecinin kucağına. Kale. Kalecinin, kalecinin üzerine geldi.
Bravo kale.
Köşeden tam dışarıya. Aşırt. Kaleci. Tam boş kaleci.
Bravo kale. Müthiş bir kurtarış. Bravo kale. Bravo. Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirdik. İlk, ilk yorumlara iyi kurtarış, iyi kurtarıyorum yazsınlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.